Ben bir ayet okuyacağım inşallah. Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Ve bilin ki Allah'ın Resulü içinizdedir. Eğer o birçok işte size uysaydı elbette sıkıntıya düşerdiniz. Ancak Allah size imanı sevdirdi. Onu kalplerinize süsleyip çekici kıldı ve size inkarı, fıskı ve isyanı çirkin gösterdi. İşte onlar doğru yolu bulmuş olanlardır. Allah'ın müzeyyin sıfatı var, süsleyen. Allah imanı süsleyip e, sevdiriyor bize ve inşallah çekici kılıyor. Küfrü, isyanı, fıskı da çirkin gösteriyor. Bu Allah'ın müminler için, Müslümanlar için çok büyük bir nimeti. Çünkü dinsizlik gerçekten çok büyük bir kabus. Hocamızın Dinsizliğin Kabusu kitabı var. Dün o kitaptan biraz okurken tekrar düşündüm. Dinsizlik, Allah'a inanmamak, her şeyin Allah'ın kontrolünde olduğunu bilmemek insana gerçekten kabus bir hayat yaşatıyor. Çünkü sevgi dinin temelidir. Dinsiz bir insanın en büyük özelliklerinden bir tanesi de sevgisiz olmasıdır. E Allah'ı sevmeyen, Allah'tan korkmayan bir insanın yine en, yani başka canlıları, Allah'ın yarattığı diğer canlıları, Allah'ın yarattıklarını sevmesi imkansızdır. Allah'ı sevmeyen bir insan, insanları da sevemez. Allah'ı sevmeyen bir insan, Allah'ın yarattığı canlıları, kediyi, köpeği, kuşu, balığı da sevemez.
Tabii.
Bir manolyayı sevemez, bir orkideyi sevemez, bir papatyayı sevemez, bir gülü sevemez. Allah'ın yarattığı bitkileri, ağaçları, bulutları, denizleri sevmesi mümkün değil.
Niye sevsin ki?
Niye sevsin? Ve bunların tamamı Allah'la güzeldir. Ancak Allah'ın yarattığını bildiği zaman insan bunlardan zevk alır. Şimdi biz bebek Yunus gösteriyoruz ama onun mucizevi özelliklerini biliyoruz, ondaki sevimliliği biliyoruz ve Allah'ın onu insanlara bir nimet olarak yarattığını bildiğimiz için, Allah'ı sevdiğimiz için onu seviyoruz. Birbirimizi Allah yarattığı için Allah'ı sevdiğimiz ve iman ettiğimiz için seviyoruz. E Allah'a bağlamadan bu canlıları ve Allah'ın yarattığı diğer her şeyi sevmek mümkün değildir. Dediğim gibi bunların hepsi ancak Allah'la güzeldir. Hocamız mı geldi?
Hayır.
Pardon. Bir de e, bu inanmayanların bütün hayatlarının kabustan ibaret olmasının çok büyük bir kısmının en büyük nedenlerinden biri de kim ne der putlarıdır. Bunları kim ne der diye yaşarlar. Bütün hareketlerini kimin ne diyeceğine ve insanların onunla ilgili ne düşüneceğine göre hareket ederler. Onlar Allah'tan çok daha büyük görürler insanları. İnsanların diyecekleri Allah katında onların durumlarından çok daha önemlidir. O yüzden bir iş yaparken, bir işe yönelirken her zaman insanları düşünürler, insanların rızasını düşünürler. İşte bunda onlara kabus gibi bir hayat yaşatır. Çünkü insanların kıstasları her zaman Kur'an'a uygun olmayabilir. İnkar edenler için söylüyorum. Onların her birinin her istediğine uygun hareket etmeye çalışmak çok rahatsızlık verici ve çok çirkin bir hayatsa yöneltir onları.
Tabii.
Çünkü orada Allah'ın rızası yoktur, insanların rızası vardır. O da Kur'an'a uygun değildir. Herkesin ne isteyeceği hiçbir zaman önemli değildir. Allah insanların çoğunluğuna uyarsanız sizi saptırırlar diyor. Belki istediklerinin çoğu Kur'an'a aykırı davranışlar. Onları razı etmeye çalışmak, her birinin tek tek istediğini yapmaya çalışmak ve bu sırada da Kur'an'dan sapmak, işte bunlar hep kabus bir yaşam getirir insanlara. Halbuki Allah'ın rızası ve Kur'an çok Kolaydır, çok rahattır. Yaşamak, Kur'an'a göre yaşamak, Kur'an'a göre sevmek, sevgi çok güzeldir, çok kolaydır. İnsana huzur verir, mutluluk verir inşallah.